Annelikle ilgili pişmanlıklarım. Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size annelikle ilgili pişman olduğum konulardan bahsedeceğim. İnanılmaz inanılmaz büyük pişmanlıklarım yok fakat Deniz'i yeniden doğursaydım, yirmi bir ay geriye gitme imkanım olsaydı bazı konuları farklı yapardım. Bunlar neler? Sizinle hemen bunları paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak Deniz'i memede emerken uyumaya alıştırmazdım. Bu en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi. Çünkü, e, emerek uyumaya alıştığı için gece uykusu hafiflediği zaman yeniden emmek istiyordu. Ve bu benim gece uykularımın çok çok bölünmesine sebep oldu. Ve bu durum Deniz emmeyi tamamen bırakana kadar devam etti. Şimdiki aklım olsa, geriye dönme imkanım olsa Deniz uykudan uyanır uyanmaz emzirirdim. Önce altını değiştirirdim. Çünkü dolu mideyle sonra altını değiştirmek bebeğin kusmasına sebep olabilir diye. Uyanır uyanmaz altını değiştirir, üzerine de emzirirdim. Ve bir müddet zaman geçtikten sonra ikinci uykusuna dalardı. Yani emdikten hemen sonra uyutmazdım. Ee, bu yaptığım en büyük hatalardan, yanlışlardan bir tanesi oldu. Yaptığım ikinci yanlış, bence yanlış, şimdiki aklım olsaydı yine böyle yapmayacağım konu, Deniz'in gün içindeki rutinlerine çok sadık kalmadım ilk başlarda. Ne zaman uyudu, ne zaman uyandı, ne zaman emdi, bunun saatlerine çok dikkat etmiyordum. Fakat zamanla fark ettim ki gün içinde eğer çok düzenli, muntazam bir e, ritüelimiz varsa bebekler çok çok mutlu oluyorlar, çok huzurlu oluyorlar ve anneler çok daha fazla rahat ediyor. Ne yapardım şimdiki aklım olsa? Kaçta uyandı, kaçta uyudu, kaç saatte bir uyuyor? Bunun öncelikle iki üç gün boyunca not tutardım, bir kağıda yazardım ve daha sonra bu kağıtta yazdığım programa sadık kalmaya çalışırdım. Tabii ki bebek büyüdükçe bu program değişebilir. Fakat yine de her gün gün içinde neler yaşayacağımızı benim biliyor olmam, Deniz'in de biliyor olması ikimizin de hayatını çok çok rahatlatırdı. Ben Deniz ne zaman ağladıysa hemen emzirdim. Ee, uykusunun geldiğini ne zaman fark ettiysem kendimce uyutmaya çalıştım. Fakat eğer daha sadık bir ritüel izlemiş olsaydım bu uyku saatlerine ve emzirme saatlerine daha çok dikkat ederdim. Ve belki yarım saatte bir değil iki saatte bir olması gereken gibi emzirirdim. Ve böylece memeye bağımlı hale gelmezdi. Deniz'i emzirmek yaşadığım en keyifli deneyimlerden bir tanesi oldu. Geçmişe dönme imkanım olsaydı yine emzirirdim. Fakat bunu daha düzenli ve daha e, saatlere bir tık daha uyarak yapmaya çalışırdım. Bunu hiç önemsemedim. E, belki bunu biraz önemseseydim daha rahat e, yeni doğan dönemi geçirme imkanımız olurdu. Hem benim için hem de Deniz için. Yine şimdi geriye dönüp bakıyorum. Bir ufak pişmanlığım daha var. O da biraz fazla strese sokmuşum kendimi. Anne olarak işte ilk çocuğum ve her şeyi mükemmel yapacağım, her şey muntazam olmalı diye kendimi inanılmaz gerdiğimi hatırlıyorum şimdi geçmişe dönük baktığım zaman.
Yine aynı şekilde Deniz gak dese aman çocuk ağlıyor, neden ağlıyor, aç mı acaba, altını mı ıslattı ya da neden ağlıyor diye hemen panik olurdum. Şimdiki aklım olsa biraz daha soğukkanlı ve serin kanlı olmaya çalışırdım. Fakat ne kadar yapabilirdim bilmiyorum. Yeniden o dönemi yaşasam belki yine serin kanlı olmayabilirdim. Çünkü bu biraz deneyim meselesi galiba. Yaşamadan, bu yoldan geçmeden çok fazla bilemiyoruz. Ve e, dördüncü ufak bir pişmanlığım daha var. Yine geriye dönme imkanım olsa farklı yapardım. O da Deniz'e emziği ilk başlarda verirdim. Yani doğar doğmaz değil belki ama iki üç hafta sonra Deniz emmeye alıştıktan sonra ilk bir ay içinde emziği Deniz'e e, denettirirdim. Çünkü ben emzik vermekte biraz geciktim. Üçüncü ayıydı ya da iki buçuk aylıktı Deniz emziği ilk e, denediği zaman. Fakat e, zannediyorum biraz geç kaldım. O yüzden emziği kabul etmedi. Belki daha erken deneseydim de kabul etmeyecekti. Bunu bilemiyorum tabii ki. Ama en azından daha erken denesem kabul etme ihtimali daha yüksek olurdu. Ve eğer emzik kullansaydı yine hayatımız biraz daha rahat olabilirdi. O dönem biraz daha stressiz, daha rahat, daha keyifli geçebilirdi diye düşünüyorum. Belki yanılıyorum, bilemiyorum. E, fakat şimdi geriye dönüp baktığımda kendimce, kendi kendimi eleştirdiğim, kendi kendimi değerlendirdiğim noktalar bunlar. Benim sizinle paylaşmak istediğim annelikle ilgili ufak pişmanlıklarım bunlardı. Siz de paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşın. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz sağdaki Acemi Anne logosunun üzerine tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bebek bakımı ile ilgili bir sürü videomuz var. O videolara da yine sağ aşağıdaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.